Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, doların 18 liralardan 12'lere düşmesini davul zurna ile kutlayanlara tepki göstererek, yüksek kuru savunanların söylediklerine geldiklerini belirtti. Enginyurt, doların düştüğünü ancak fiyatların düşmediğini belirterek tepki gösterdi.
Dolar düştü. Yandaşlar, candaşlar sevinç çığlıkları atarak halay çekiyorlar. Yetmiyor, bir de muhalefete çemkiriyorlar. Doların düşmesine üzüldünüz mü? Üzülen namerttir. Ama sormak istiyorum. Siz değil miydiniz yüksek kurla ihracatı artıracak, istihdamı ve üretimi geliştireceğiz, cari açığı kapatacağız, Çin modeline geçtik, olmadı Kore modeli diyen ve yüksek kurdan dolayı eleştirilerimize ihracat cevabı verenler. Ne oldu? Şimdi dolar düştü. İhracatınız gerçekleşmeyecek mi? İstihdam ve üretim olmayacak mı? Cari açığı kapatamayacak mısınız? Dönüp de muhalefete çemkireceğinize, bir de dinleseniz de, muhalefet de doğru söylüyor deseniz de bu ülkeyi hep birlikte aydınlık yarınlara kavuştursak olmaz mı? Dolar düştü. Pekala, yağ fiyatı, tuz fiyatı, şeker fiyatı, yumurta fiyatı, ekmek fiyatı, akaryakıt fiyatı düştü mü? Yok, hayır. Oraya gelince efendim serbest piyasa koşulları. Milletle dalga geçiyorsunuz, milletle oyun oynuyorsunuz. Bu doları alan da sizsiniz, satan da sizsiniz. Siz kravatlı bir soygun çetesisiniz. Bunun hesabını millet sizden soracaktır.